Selam dostlar, videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Şimdi önceki bölümde Uxie ve Azelf'i yakalamıştık. Sıra Mesprit'te. Mesprit'e doğru şöyle bir yola çıkalım. Town Map. Mesprit neredeydi? Bizim kasabamızın hemen sol tarafındaki göl bölgesindeydi. Twinleaf Town'a doğru uçuşu gerçekleştiriyoruz. Mesprit biraz kaçak yakalanıyor dostlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Master Ball'u Mesprit'te kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Bunun kaçmalarıyla uğraşmak istemiyorum. Normalde takımınızda Mean Lock ya da Arena Trap'li bir Pokemon olursa daha kolay yakalıyorsunuz. Şimdi ben Brilliant Diamond versiyonunu oynamadığımdan dolayı şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Mark Row yok bende. Golbat falan kasabilirim ama bu psikik türünde olduğu için süper efektif vurup tek atıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Direkt Master Ball'la yakalayacağız bunu. Hadi bakalım, İnşallah yakalayabiliriz. Mesprit, Kuyun. Gördüğünüz gibi bir yere doğru gitti diyor. Nereye gitti acaba? Profesör Rowan geldi. Bu Mesprit'ti değil mi? Kanival kütüphanesinde konuştuğumuz Pokemon evrimi ile alakalı bir şeyler söylüyor. Evet, bu Pokemon'un datası lazımmış kendisine. Pokemon evrimleriyle ilgili bir gizem barındırıyormuş. Tamamdır. Gizemi çözeceğiz. Sen merak etme. Bizden hatırlarsınız Pokédex'i tamamlamamızı istemişti Rowan. Ha, bizimle bir oyun oynuyor gibi görünüyormuş. Oyun oynamak istiyor gibi görünüyormuş. Haritamızda Pokétch diye bir zımbırtı alıp onu kovalayacağız. Pokétch'i ben daha öncesinde almıştım arka planda. Bu TV istasyonundan alınıyor. İçeri girdiğimizde göbekli gözlüklü bir abimiz var. Ondan alınıyordu. Ben oyunun içerisinde konuşmadığım karakterlerle konuşmak için gittiğimde almıştım onu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burada ufak bir Floaroma Town'a doğru ben bir uçayım dostlar. Ufak bir trik yapacağız. Pokétch'imizi sağ tarafa açacağız. Bulunduğumuz bölgeye Mesprit'i getirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi Pokétch'i bir bulabilirsem burada. Kalabalığın arasında. Nerede o Pokétch? Aha da bulduk. Burada. Hemen aşağımızda dostlar. Hemen aşağımızda. Ulan ne ballıyız lan. Kaçtın mı? Bak buraya gidiyorum, oraya geliyor. Bir aşağı mı indi o? Evet, bir aşağıda.
Aha mağaraya mı girdi be? Mağaranın içerisinde bu. O yüzden yukarı aşağıya devam. Bak. Mağaraya mı giriyorsun lan? Dalga geçiyor bizimle. Bunun olayı bu dostlar. Yapacak bir şey yok. Eski oyunları oynayanlar, Soul Silver, Heart Gold oyunlarını oynayanlar bilirler. Abicim mağaraya gidiyor da buraya niye gelmiyor be? Lan buraya mı geliyor acaba o? Ben mi yanlış algılıyorum? Bunu böyle yukarı aşağı yukarı aşağı dibinize getireceksiniz. Bir de aşağımızda çıkarsa şu çimleri bir gezeyim ben. Aha da. Haha geldi. Şimdi bir bakalım. Hemen şurada bir kayıt alıyoruz. Al bakalım kaydı. Şöyle Pokemon'larımızı da bir kontrol edelim. Garchomp var en baş sırada. Hatırlarsınız en son Master Ball'u Palkia'da kullanmıştım ama ben o Master Ball'u sonrasında arka planda söylediğim gibi Pokeball'la yakaladım Palkia'yı. Yapacak bir şey yok. Bunu da sizi oyalamamak açısından Master Ball'la yakalayacağım. Sonra arka planda ben bunu dostlar söylediğim gibi Poketop'uyla yakalarım. Neredesin Mesprit? Neredesin Mesprit? Mesprit burada mısın? Mesprit? Bence burada bu. Bence bu burada. Bakalım. Starly. Şimdi bulacağız onu. Umarım kaçmaz burada biz bu saçma sapan Pokemon'larla uğraşırken. Hadi bakalım. Kaçtı mı lan? Bakalım Mesprit mi? Hayır. Starly. Şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Bir trick var. Onu yapalım isterseniz. Şöyle yapacağız. Şimdi run. Mesprit 50 level olduğu için bu bölgede de 8 level Pokemon'lar çıkıyor. Mesprit'i daha kolay çıkarmak için şöyle bir trick de yapabilirsiniz. Mesela ya 50 level ya da 47 level bir Pokemon'u buraya koydum ben. Mesprit'in level'ından az olacak şekilde bir Pokemon'u koyuyorsunuz. Sonrasında Repel'ı basıyorsunuz dostlar. Sizin level'ınızın üzerinde bir Pokemon varsa bu bölgeden çıkıyor diyecektim. Mesprit bu arada kaçmış buradan. Neyse yapacak bir şey yok. Artık şeye devam.
Neredesin? Hemen bir üstümüzde. Bir sola kaydı. Bak gördüğünüz gibi acayip bir şekilde ışınlanıyor haritanın sağ üst köşesinden. Ben muhtemelen buraları editlerim. Hadi Mesprit. Hadi Mesprit. Oyalama bizi. Aha da geldi. İşte gördüğünüz trik, bahsettiğim olay buydu işte dostlar. Tam olarak. Minlock'la deneyelim mi bir Pokeball'la yakalamayı? Benden hızlı kaçacak muhtemelen. Minlock'a attım ben. Şu an kaçamayacak. Ama şöyle bir durum söz konusu. Ben Pokemon'umu değiştirdiğim anda bu kaçıyor. Şöyle birkaç Pokeball atalım. Yakalanmayacak yani, orası belli. Vurduğu zaman da tek atacak muhtemelen. Gördüğünüz gibi tek attı. Karanlık türde bir Pokemon'la karşısına çıkarsanız, Murkrow ve evrimi Honchkrow şeklinde bir Pokemon'la karşısına çıkarsanız o zaman Minlock'la tutarsınız ve sizden kaçamaz dostlar. Böyle bir olay söz konusu. Acaba Minlock hala işe yarıyor mu? Yani onu çok merak ediyorum ben. Şöyle bir false swipe atacağım. Bakalım ne olacak. Minlock işe yarıyor mu onu göreceğiz. Mesprit Field. Yani yaramıyormuş işe. Onu da görmüş olduk. Yani Pokemon'unuzu öldürmeyeceksiniz. Bu kesin. Tamam. Bunu anladık. Şöyle bir Repel değil abicim. Bak kafam karıştı şu anda. Revive. Use. Max Potion'da vurduk. Şimdi tekrar buraya getirmeye çalışacağım. Şimdi de 40 saat gelmez bu. Buraya mı geldi bir altım ama? Bir alta geldi galiba. Anda şimdi burada ama ben indiğim zaman bir alta kaçıyor.
Bu arada yukarı aşağı yaparken de biraz dikkatli olmak lazım. Yanlışlıkla aynı yere aha da getirdim. Şimdi burada çıkacak karşımıza. Mecbur çıkacaksın Mesprit. Gördüğünüz gibi Mesprit karşımızda. Şimdi ne yapıyoruz? Hiç uğraşmıyoruz dostlar. Yani öyle katakulliye falan girmeyeceğim. Master Ball'u direkt çakıyorum ben bu abiye. Gördüğünüz gibi. Hop, Master Ball ve Mesprit de bizim. Bu arada Mesprit Pokédex'imizde kalan son Pokemon'du. Mesprit'i de yakaladık. Artık Pokédex'imiz tamam. Bir sonraki bölümde de Profesör Rowan'ı bir ziyaret edeceğiz. Şöyle hop. Mesprit'in bilgileri de eklendi. Hadi bakalım. O zaman şöyle bir Town Map diyoruz. Hemen Sandgem Town'a uçuyoruz. Ve bölüme de burada ara veriyoruz dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.